Fenerbahçe ve Galatasaray'ı Kingsley Coman transferi için heyecanlandıracak gelişme sonunda yaşandı. Bayern uzun süredir Liverpool'un Kolombiyalı fırtına kanat oyuncusu Luis Diaz'ın peşindeydi. Sol kanat oyuncusu hem Galatasaray'a giden Leroy Sané'nin boşluğunu dolduracak hem de takımdan ayrılması gündemde olan Kingsley Coman'da süreci hızlandıracaktı. R O T A S Y O N D A G N A B R Y kalacak. Acil olarak sol kanat arayan Fenerbahçe dışında Galatasaray'da ortam oluşması durumunda Coman'ın transferi için araştırma yapıyor. İki İstanbul devi için de Bayern'in Luis Diaz'ı transfer etmek için son aşamaya gelmesi heyecana neden oldu. Çünkü Vincent Kompany'nin planı bir kanatta Michael Olise, diğer kanatta Luis Diaz. Rotasyonda ise Gnabry. Çünkü Bryan Zaragoza gönderiliyor. iki bin otuza kadar sözleşme yapacaktı. Atletis göre yirmi sekiz yaşındaki Kolombiyalı kanat oyuncusu Luis Diaz, Bayern Münih'e yetmiş beş milyon euroya mal olacak. Bayern ile sözleşme imzalamadan önce sağlık testlerinden geçecek. Bild'in haberine göre de Diaz sağlık kontrollerinden geçmek için dün Almanya'ya gitti. Luis Diaz'ın Alman kulübüyle iki bin yirmi dokuza kadar geçerli olmak üzere dört yıllık sözleşme imzalaması bekleniyor. Sözleşmenin iki bin otuza kadar uzatılma ihtimali de bulunuyor.